Orta Asya Türk Farkındalık Platformu'nu oluşturma düşüncesi iki bin on dokuz yılının sonunda bölgeden ülkemize göçmüş ve hayatlarını Türkiye'de sürdüren soydaşlarımızın yaşadıkları sorunlara çözüm üretmek adına Gönül Elçileri Uluslararası Farkındalık ve Sosyal Yardımlaşma Derneği tarafından oluşturulmuştur.
Elçileri Derneği ile birlikte Orta Asya Türk Farkındalık Platformu olarak bugün Kilyos'taki mezarlık alanındayız. Burada son dönemde vefat eden Türkmenistan uyruklu kardeşlerimizin mezarlıkları var. Bayramın hemen sonrasında sokağa çıkma yasağı olduğu için gelemediğimizden dolayı bugün burada bayram ziyaretine gelmiş olduk. Burada tabii bizim platform olarak amacımız Türkiye'deki bu göçmen soydaş kardeşlerimizin mezarlıkları parsellenmesi. Dolayısıyla bu alanda ileriki dönemde Türkmenlerin bölümü, Özbeklerin bölümü, Kırgızların bölümü, Taciklerin bölümü derken her millete ait kendi bölümlerinin olması ve böylece de o milletin evlatları burada dualara geldikleri zaman kolaylıkla kendi akrabalarını, soydaşlarını bulması. Bu e, iyi e, örnekler açısından, insanlık adına, insan onurunun muhafazası adına Türkiye açısından da son dönemde önemli bir vefa göstergesi olacaktır. Gönül Elçileri Derneği ile birlikte platformumuz bu projeyi inşallah önümüzdeki dönemde yetkililere sunacaktır ve e, ülkemizde ağırladığımız ata topraklarımızın evlatlarına da hak ettikleri yakışır bir şekilde de defin işlemleri bu acı olaylar gerçekleştiğinde yapılmasının sağlanması için uğraşmaktayız. Bugün de bu şekilde buraya Türkmen ve Uygur kardeşlerimizle ziyarete gelmiş bulunduk.
Tarih beşinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi. Gönül Elçileri Uluslararası Farkındalık ve Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak hatırlarsanız yaklaşık bir ay önce e, bu İstanbul Kilyos'ta bulunan Kimsesizler Mezarlığı'na tekrar gelmiştik. E, şu anda e, girişimlerimiz doğrultusunda e, buradaki mezarlıkların bir önceki halini biliyorsunuz, videomuzda atmıştık. Şu andaki e, mevcut durum gayet güzel. Demek ki birilerine ulaşmışız. Buradaki e, Türkmen vatandaşlarımızın da e, ebediyete intikalinden sonra e, mabetleri rahat bir alana kavuştu. Şu anda bütün mezar taşları ve e, yapılan yerler tek tip. Allah yardımcı olanların, e, vesile olanların hayırlarını kabul etsin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Türk Farkındalık Platformu olarak Türkiye'de hayatını yitiren Türkmen doganlarymyzyň mazarlygyny zyýarata geldik. Ýatan ýerleri ýagty, ruhlary şat bolsun. Ýanlaryna gelip bilmeýän, zyýaratlaryna gelip bilmeýän ähli doganlarynyň, ähli garyndaşlarynyň, ähli akrabalarynyň ýerine doga dileglerimiz kabul bolsun bu Ramazan aýynda. Ýatan ýerleri ýagty, mekanlary jennet bolsun.